Yaşar Nuri Öztürk, 25 Haziran 1999 tarihli yazısında Mehdiyet'in önemini ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a özlemini anlatıyor. Bak insanlık diyor çıplak uyarıcılara hasret. Biz de çıplak uyarıcı özlem içindeyiz. Mehdi özlem içindeyiz diyor. Kimdir çıplak uyarıcı diyor. Bak şimdi hocamız anlatıyor bize Mehdi konusunu. Kozmik sorumluluğu tanıtan mesajın, zaman üstü peygamberi Hz. Muhammed ben çıplak uyarıcıyım diyor. O halde ne demek çıplak uyarıcı? Çıplak uyarıcı en -nezir el üryan deyimini Araplar vereceği haberin çok önemli oluşu yüzünden elbisesini bile giymeye vakit bulamadan dışarı çıkıp halkı uyaran kişi için kullanırlar. Bu deyim hem haberin önemine hem de habercinin ciddiyet ve yüceliğine dikkat çeker. Çıplak uyarıcı ölüm kalım noktasında konuşan, uçuruma gidip gitmeme kararını etkilemek üzere konuşan habercidir. Bak Mehdi'nin görevini çok güzel vurgulamış. Çıplak uyarıcı ölüm kalım noktasında konuşan yani kıyamete ramak kala gelecek diyor ya Mehdi. Evet. Ölüm kalım noktasında konuşan uçuruma gidip gitmeme kararını etkilemek üzere konuşan habercidir. Yani insanları kıyametten kurtaran, kıyametin kopmasını durduran Allah vesile ediyor Mehdi'yi. Öyle bir kişidir diyor. Dinleyeni aydınlığa, dinlemeyeni hüsrana götüren sözün sahibi de çıplak uyarıcı. Mehdi ne yapıyormuş? Dinleyeni aydınlığa, ferahlığa, güzelliğe götürüyormuş. Dinlemeyeni hüsrana, belaya, acıya, sıkıntıya götüren sözün sahibidir diyor çıplak uyarıcı. Kur'an kozmik sorumluluğunun taşıyıcısı insana eskimez ve pörsümez mesajı ileten peygamberlerin iki niteliği üzerinde ısrarla durur. Beşir, müjdeleyici ve nezir, uyarıcı. Her peygamber aynı anda hem beşirdir hem nezir. Yani hem müjdeleyici hem uyarıcı. Büyük iman ve heyecanların habercileri hitap edecekleri insanı önce omuzdan tutup silkelerler. Bu silkeleme her peygamberde önce kendi aile bireylerinden başlar yakın akrabayı ikinci sırayı alır ve devam eder. Gök mesajının son peygambere ilk aksiyon emri şu olmuştur. Kalk ve uyar. Müddessir suresi 2 şeytanın Allah'a Bu emir yakın akrabanı uyar. Şu ara 214 şeklinde detaylandırılmıştır. Bak kalk uyar ve yakın akrabanı uyar tebliğde. Çıplak uyarıcı Kur'an'ın ifadesine mübin olmalıdır. Yani gerçeği yalın, apaçık, net, yansız, yönsüz, ivasız, eğmeden, bükmeden, geciktirmeden ortaya koymak onun varoluş hikmeti, işi gücü onurudur. Mehdi'nin bak vasfını açıklıyor. Yaşar Nur Öztürk hocamız. Çıplak uyarıcı yani Mehdi, Kur'an'ın ifadesiyle mübin olmalıdır. Yani gerçeği yalın anlatması lazım apaçık anlatması lazım. Demagoji yapmayacak. Lafı evirip çevirmeyecek. Var ya bazı hocalar süslü konuşacağım diye sayfalarca yazar. Bir türlü anlayamazsın ne demek istediğini. Okursun okursun. O şu şöyle demişler, bu böyle demiş. Böyle de düşünülebilir, şöyle düşünebilir. düşünülebilir. Karma karışık, şahsı manevidir. Şahıs da olabilir. Olmayabilir de. Gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Bu samimiyetsiz ifade yapmaz Mehdi. Bak yalın, apaçık, net, lafı hiç uzatmıyor. Yansız, yönsüz, haktan yana, ifasız, eğmeden bükmeden, dileyip bükmek olmaz onlarda. Gericilerde, yobaz takımında, gerici demeyeyim de yobazlarda, münafıklar dil, eşek dili gibi dillerini eğip bükerler. Mehdi'nin şahıs olduğunu bildiği halde eşek dili gibi dilini bükerek Mehdi'yi şahsı manevi gibi göstermeye çalışır. Cahilliğinden yapanlar tenzih ediyorum. Ben karaktersizleri kastediyorum. Kimse o karaktersizler. Eğmeden bükmeden, geciktirmeden, hemen vaktinde ortaya koymak onun varoluş hikmeti ve işi gücü ve onurudur diyor. Yani işi gücü bu Mehdi'nin. Ee, kendisi için değil, hayatın bütün sosyal yönlerinden çekiliyor. Kendisi için değil, eser için yaşayan iman ve ışık devidir. Dev bir varlık. İman ve ışık saçan bir dev. Çıplak uyarıcı insanlık ne bulmuşsa bu çıplak uyarıcıların sözünde bulmuş. Neye ermişse yine onların izinde ermiştir. Demek ki Mehdi çok önemliymiş. Evet. Kim anlatıyor bunu? Yaşar Nuri Öztürk hocamız anlatıyor. Bak insanlık ne bulmuşsa bu çıplak uyarıcıların sözünde bulmuş. Neye ermişse yine onların izinde ermiştir. İnsanlığın her devirde yıkın sebeplerinin başında çıplak uyarıcılardan yoksul kalmak vardır. Yani ondan yoksun kalırsa bir millet diyor, bir devlet, bir bölge, bir ümmet yıkım meydana gelir diyor, felaket meydana gelir diyor. Bak insanlığın her devirde yıkın, yıkım sebeplerinin, felaketlerinin başında çıplak uyarıcılardan yoksul kalmak vardır. Yani mehdisiz toplumlar yıkılmıştır, mahvolmuştur diyor. Bu yoksunluk riyakarlığa, iki çıkarcılığa palazlanma imkanı hazırlar. Mehdi olmadığında ne oluyormuş? Riyakarlık, iki yüzlülük, çıkarcılık bunların palazlanma imkanını hazırlar diyor. Ve bu illetlerin egemenliği iyi ve güzel adına ne varsa alıp götürür, yobazlık yayılır diyor. Riyakarlık, adilik, karaktersiz insanlar yayına başlar. Müslümanlar paramparça olur. En kötüsü lideri aydını götürür diyor. Lideri de ezer diyor. Aydını da ezer bu sistem diyor. Güveni götürür. insanlara güven kalmaz diyor. Büyük oluşları mayalandıracak ruh böyle bir toplumda vücut bulamaz. Bak büyük oluşları mayalandıracak ruh böyle bir toplumda vücut bulamaz. Yani eğer Mehdi yoksa öyle bir toplumda diyor büyük oluşlar, büyük gelişmeler, e, mesela büyük sanat hareketleri, bilim hareketleri oluşmaz diyor, vücut bulmaz diyor. Kavruk kalır, gadük kalır diyor. En büyük başarı, en ileri derecede iki yüzlü, en ileri derecede düzenbaz olmaya bağlanmıştır şimdi dünyadaki sistemde diyor. En büyük başarı, en ileri derecede iki yüzlü kimse, en ileri derecede düzenbaz kimse diyor, o başarılı olacak hale getirir diyor decaliyet gafleti aldanışı, aldatışı delen yoktur diyor. Mehdi'nin olmadığı bir toplumda her türlü bir rezalet olur diyor. Genelde İslam dünyasının özü olarak da bizim ülkemizin temel dertlerinden biri çıplak uyarıcılardan yoksulluktur. Mehdi'nin eksikliği problem Türkiye'de diyor. Kim diyor? Yaşar Nur Öztürk hocam diyor. Bakıyor ki genelde İslam dünyasının Özel olarak da bizim ülkemizin bak özel olarak da bizim ülkemizin Türkiye'nin temel dertlerinden biri çıplak uyarıcıların yoksulluktur. Mehdi'nin olmamasıdır diyor. İslam aleminin ve Türkiye'nin derdi budur diyor. Bu yoksulluk bizi gelişme adına magazin taklitçiliğine din adına yedek ilah sömürüsüne yani sahtekar üçkağıtçı işte hocalara şeyhlere bazı onlara tabiyete çevirir diyor. Yani tek bir Mehdi'ye bağlanacağına gider üç kağıtçılara bağlanmaya kalkar diyor. İyi olanları tenzih ediyoruz tabii. İyi alimleri, iyi şeyleri. Demokrasi adına da hulus çıkarmaya ve dal kavukla yenik düşürür diyor. Demokrasi adına da bak hulus çıkarmaya ve dal kavukla yenik düşürür. Demokrasinin bir çıplak uyarıcılar rejimi olması gerektiğini unutmuş durumdayız. Yani mehdisiz demokrasi olmaz diyor. Bunun içindir ki ne sanatta, ne ekonomide, ne dinde, ne politikada yaratıcı ruhun göğüslemek zorunda olduğu risklere girme noktasına gelemiyoruz. Ne sanatta, ne ekonomide, ne dinde, ne politikada bak yaratıcı ruh, ruh gelişmiyor diyor Mehdi olmadığı için. Çünkü insanımız çıplak uyarıcılarla hizaya getirilmeyen bir Riya saltanın peçesinde kıvranmaktadır bak. Çünkü insanımız çıplak uyarıcılarla hizaya getirilmeyen yani Mehdi'nin hizaya getiremediği bir riya saltanatının pençesinde kıvranıyor diyor. Riya saltanatı var diyor. Mehdi olmadığı için. Hep vaat dinleyen fakat hep hayal kırıklığıyla karşılaşan aldanmış, uyutulmuş kitlelerin yüzyıllık iniltileri duyulmaktadır her yanda diyor. Sürekli kıvranıyorlar diyor Mehdi'sizlikten. İnsanımız iki yüzlüle teslim edilmiştir. Takiye, takiye yani iki yüzlü görünüm Düzenbazlığı ruh ve iman dünyamızı çürütüyor. Bak takiye düzenbazlığı ruh ve iman dünyamızı çürütüyor. Bundan daha zehirli bir kahır ise düzenbazlığın sürmesi için kitlelerin çıplak uyarıcılara düşman olma noktasına getirilmesidir. Mehdi'ye düşman hale getirilmiştir toplum diyor. Birçok kişi Mehdi düşman o hale gelmiştir diyor. Bak iman dünyamızı çürütüyor diyor bu durum diyor. Bundan daha zehirli bir kahır ise diyor çok daha zorlu bir şey ise düzenbazlığın sürmesi için bu düzenbaz sistemin sürmesi için yani yobazları kastediyor. Yobazların düzenbazlığı onların sistemi sürmesi için kitlelerin çıplak uyarıcılara düşman olma noktasına getirmesidir. Mehdi işte yoktur, şahsı manevidir. Gelirse helak olursun, Allah esirgesin gelmesin Mehdi gibi veyahut işte falanca kişi niye Mehdi'yi anlatıyor, Mehdi'den bahsetmek fitnedir gibi çıplak uyarıcılara düşman onun noktasına getirilmesidir. Diyor. Bu büyük bir felaket ve kahırdır diyor. Kısacası insanımız ziraatten bilime, teknolojiden felsefeye, dinden sanata, ekonomiden politikaya kadar her alanda çıplak uyarıcıya muhtaçtır diyor. Uyarıcılara muhtaçtır. Mehdi'ye muhtaçtır diyor. Nerelerde? Ziraatten bilime, teknolojiden felsefeye, dinden sanata, ekonomiden politikaya kadar her alanda çıplak uyarıcılar muhtaçtır. Mutlaka Mehdi olması lazım bir toplumda diyor. Birkaç sandıktan daha çıkabilmek için ülkenin ve kitlenin yarınlarını karartan gaflet ve yalanın maskesini cilalamayı bilmiştik ve ermiştik sananların nasır tutmuş kabuklarını delecek keskin bakışlı, gür sesli, çıplak uyarıcıların hasret içerisindeyiz. Mehdi'nin vasfını diyor keskin bakışlı, gür sesli diyor. Çıplak uyarıcının, uyarıcıların hasreti içindeyiz. Çıplak uyarıcıya havadan, sudan daha muhtaçız diyor Mehdi'ye. Bunu kim diyor? Yaşar Nur Öztürk hocam söylüyor.